Araba. Mau. Ne yapıyorsun?
Maymun kanguru iş başında.
Mavi kanguru bu. Ya sen uyu uyu. Mavi kan Samet Burak mavi kanguru uykusu var.
Ne?
Evet. Ben bir şey yaptım hemen uyuyor. Büyümesi için.
Samet rahatsız etme beni. Geldim.
Ben hop. Şarjım bir. Minicik şarjım oldu ama neyse. Ben Allah! Arkadaşlar mant.
Ben sürüyorum ha.
Allah! iki bin gibi şey ya. Sinek, ama sinek sesi çıkartırsa Allah abi. Sinek araba. Bana bu çocuğun artık sinek arabası olacak. Ben al.
Ee, ben bir şey öğrendim bu oyunda.
Ne öğrendi? Neyi veremem.
Ver.
Vere al.
Bak şey göstereceğim.
Olur. Ne göster?
Ayarlar, ayarlar. Şey.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun he?
Kademeli. Bir de frenini bulacağım. Frenini bulamadım. Freni yok bunun herhalde.
Arkadaşlar, kart. Samet ne yapıyor ki?
Araba seçeyim mi ya?
Yok yok seçme seçme.
Hı, niye?
İşte o sabahtan o ver.
O zaman ben böyle oynarım.
Ha, o, o iki dakika versene.
Sen, ben değiştiririm.
O değiştirmene gerek yok. Video ver. De daha güzel.
Ben öyle sevmiyorum.
Ne?
Ben öyle sevmiyorum. Ya bana ne ya?
Seveceksin daha güzel. Ben
Hem bende değil miydi?
biliyorum ama şey diğer videoda sende olacak.
Ha.
Yani sonuçta ama.
Shorts mu?
Evet shorts'ta.
Ay video.
Hı hı.
Böyle daha iyi değil mi?
Ben Allah.
Hem gerçek araba gibi sürmüşsün gibi oluyor değil mi?
Hı hı.
Güzel mi böyle?
Güzel ama şey ama şey ayarları gibi iyi kol.
Sen öylesin ben öyle.
Sen Mario Kanguru ile ilgili oyunu. Samet yüzünü göstereyim mi?
Göster.
Göstermeyeceğim.
Göster.
A anam izin vermiyor.
Allah! Aynadan bakıp sürüyorum.
Ben gizlice biliyorum. Hayır orada bakıyor arkadaşlar, biliyorum.
Aynadan bakıyorum. Allah! Çarp. Dur dur dur. Dur. Arkadaşlar Allah. Aynadan bakıp oynayamıyor. Ya yeter. Heh. Heh. Diksiyon. Allah dur dur. Ya bu nasıl bir şey ya? Aynadan oynayamıyorum. <laughs> Allah. Ya ben nereye? Oluyor. Evet. Orada ben osurmadım. Ağzımdan gitti. YouTube'a gideyim. Ben arkadaşlar benim topluluğumda bir şeyler var. Allah. Ay çık. Bu benim kanalım ama, ama farklıyız. Bakın bu. Bakın. Bakın onlara toplulukları. Bak fotoğraflar bu. O isterseniz girin fotoğraf fotoğraf topluluklara bakın inanmıyorsanız. Ben bunlar. Bunlar benim kanallarım. Bakın. Ve şunu izleyin. Bakın. Ben Dubai çikolatası. Kesin bunu F T kanal vermiş. İzmir bombası her yüz ama Dubai çikolatası daha. İzmir bombasından. Arkadaşlar her yer mosmor. Everybody.
Arkadaşlar YouTube izliyoruz. Bakın şimdi Samet bunu bilmiyor. Ama söylemek istemiyorum kimse.
Söyleyecek arkadaşlar, söylüyor.
Tamam, söylemeyeceğim.
Buleme söylerim.
Hayır söyleme.
Söylerim ya, sana ne?
Ne? Gerek yok. Ben de unuttum resmen. Unuttum.
Ya he he unutmuş.
Yo, unuttum unuttum oğlum. Bak bunu efektten koydum. Ben bunu efektten koydum he. Bu da efektten ama durdu. Unuttum ama. İkon. Ha. Sen Roblox'un Brawl Stars mı?
Roblox.
Ne?
Roblox.
Evet, bence Roblox.
Günlük rutinimi yap.
Arkadaşlarımı çektim.
Dışarıda insan arayalım. Bak şurada var.
Enayi.
Bizim
Enayi.
bizim
Bunu kameradan yaptım. Ama o benim pizza.
pizza pizza.
Like'lara bakıyorum.
Hadi, hadi teneffüse çıkalım. Tamam mı abi kalk.
Ben bunu A'dan yaptım.
Lego köpekçikler nasılsınız? Arkadaşlar abone olun.
Şunu arkadaşlar kariyere gireceğim. Hmm. Liman. Samet gel. Tamam. Uy. Durun arkadaşlar. Arkadaşlar iki dakika bunu izlesenize. Ben bu çok komik bu arada.
F C Mobil.
Arkadaşlar bakın Samet abinize bakın. Samet çek. Bana yüzümü gösterme. Bakın. Bakın.
Şu an F C Mobil oynuyorum. Görüyorsunuz.
Ee, Dur şunu bir kapatayım.
Ben kendi benim tabletimde arkadaşlar doksan altılık, doksan ikilik, doksan beşlik var.
Tamam tamam. Tamam anladık sana. Oğlum kanka mavi kanguru aramaz değil mi?
Hı hı.
Gerçek hayatta sürüyoruz değil mi Samet?
Hı, şaka tabii.
Sen evet. Sen aaaa!
Ana bunu bitirmemişim. Aha. Yes, sonu alacağım. Son son. Benim tabletimde son var. Güney Kore'den.
Arkadaşlar. Bak Allah. Arkadaşlar.
Var mı ya?
Milletin içinde bağırıyor zaten.
Aha bir sıfır öndeyiz.
Ne yapayım?
Daha yeni başladık. Oyun öyle. Herhalde oyun bozuk.
Allah. Cici bebeler bozuk tabii.
Yani bir sus.
<laughs>
Gol değil. Sal.
Arkadaşlar Allah rahmet eylesin. Vefat edeceğim.
Oley. Oley.
Ben oğlum ne oley. Bak vefat etti.
Bana ne?
Samet sen gerçek hayatta ölmek ister miydin?
Oo, normal.
İster miydin?
Vur. No.
İster miydin ölmek gerçek hayatta?
Ya hayır.
Tamam, kabul oldu. Oha! Bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Bile G T A beşte ölüm var ya işte kaliteli. Orada çok yüksekliği oldu düştüğünde vefat ediyorsunuz değil mi?
Evet.
Allah! Sümük gibi oldum ya.
Demirbay, Demirbay gidiyor. Ya. El penaltı.
Sümüklü bay, sümüklü bay, sümüklü bay gidiyor.
Hayır, korner. Yok, korner değil ya.
Abi sana birazcık daha bağırmak ister misin arkadaşlar? Ya da bağırma. Şu paralardan. Allah reklam. Arkadaşlar.
Mertens.
Doğru.
Sörteri.
Arkadaş.
beş yüz milyon.
Arkadaşlar başladık.
Berat göstersene.
De durur. Samet abinizi şey gösteriyor. Sakın yüzümü gösterme. Kamera.
Şu an futbol yapacağım.
Evet kaçıyorum. Yüzümü gösterecek gibi.
Allah ben onu açmadım be. Aç. Arkadaşlar. Açılıyor. Ne açıldı. Samet kafanı çek. Bakın.
doksan ikilik çıkıyor arkadaşlar.
Evet.
Oo iyi.
Çocuğu süper.
Üç tane, üç tane çıktı.
Evet.
Ya yok bir tane.
Allah suya düştük.
Ya bu çok kötüymüş. Şu da kırkmış.
Evet.
doksan ikilik.
Kesin bir olsa değil mi? Daha kötü olurdu.
Bu da kötü. Aa bu iyi ama.
Ne yapayım?
Bana en, en kötüsü ya.
En kötüsü bir olan değil mi? Samet bir.
Ana Haaland var oley.
Samet sen bir numarası kötü oynuyormuş.
Hayır.
Bir numara.
Arkadaşlar ben senelerde bu oyunun dünya birincisini olacağım.
Hayır o değil. Oyun değil işte.
Eren.
Gerçek hayatta.
Evet. Gerçek hayatta değil ki.
Sen hele. Gerçek hayatta. Ben onu demiyorum işte. Ama Samet sen bir numarası gerçek hayatta. Ben ben yüz elli. Ben yüz elli numarayım he. Ben yüz sen de bir numara şey noob.
Aha. Bir numaralar daha iyi. Aha.
Neyse. Onlar bir işte yüz beş çok iyi. yüz beş numaralı ve bir bin numaralı çok iyi. Bir numara çok kötü. Bin.
Bir numara, bir numara aslında kupa aldırıyor.
Evet.
Bir. Bin demiyor.
Ben onu demiyorum.
Bir. Bir kupa şey yap.
Arkadaşlar. Allah! Tövbe bismillah.
Evde videosunu çekeceğim.
Durun arkadaşlar. Reklam çıktı.
Evde bunun videosunu çekeceğim.
Arkadaşlar olsun. Reklamlar önemsiz reklamlar. Bir de karışan bir şey yok yani.
Berat bak video gönderdiğimde nasıl bak izlersin bak nasıl da.
Ne? Arkadaşlar. Arkadaşlar ben kamera sabahtan beri düzeltemiyorum. Allah arkadaşlar sizin telefon numaranız ne? Şaka ben ben sanki sizi evinize gelip paraları çalacağım. Şaka yaptım aslında, şaka. Aslında ben hırsız değilim, YouTuber'ım ben. sekiz yaşında.
Ben de YouTube'da.
Evet ben sekiz yaşında ama YouTuber'ım. Değil mi arkadaşlar?
Hayır dokuz dokuz.
Evet dokuz. Ama ama yılbaşında dokuza gireceğiz ha bu arada. Ama dokuzuz şu an.
Yılbaşı kaç? Yılbaşına kaç gün var ya?
Bin gün bin bir milyon.
Ya yalancı.
Sen çok biliyorsun sanki, bile bana akıl veriyor. Çok biliyorsun.
Çok biliyorum. Ya bu ne lan?
Arkadaşlar videomuz bitti. Hadi size bay bay. La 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 la.